Otur yerine.
Otur yerine.
Sonra. Hadi sonra.
Otur, otur. 6 Şubat'ta deprem oldu. Depremin şokunu atlattıktan sonra birinci haftada öğrencilerimizin sosyal hayata adaptasyonunu sağlamak, birbirleriyle kaynaşmasını sağlamak ve akademik başarısını arttırmak için sıralarımızı basketbol sahamıza çıkardık. Eğitime başladık. Okulumuz rehber öğretmeni Abdurrahman Yücel önderliğinde. Ondan sonra ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzden çadır talebinde bulunduk. Onlara teşekkür ediyoruz. Talebimizi yerine gerçekleştirdiler, getirdiler. Şu anda çadırımızda öğrencilerimize etüt yapıyoruz. Haftada bir iki kez deneme sınavı yapıyoruz. Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün refakatinde gönüllü öğretmenlerimiz tarafından DYK kurslarımız devam ediyor. İnşallah öğrencilerimiz hayallerine çadır sınıflarında da olsa ulaşır.